Başlayacak. Şu anda polis barikat kurmuş durumda. Barikatı belirli bir saat gelince açacaklar. Biz de burada e, Zafer Partisi heyeti olarak yürüyüşe katılmak amacıyla bulunuyoruz. Ankara Büyükşehir Belediye Başkanı adayımız Faruk Soral ve e, İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı adayımız Azmi Karamahmutoğlu Beylerle birlikte geldik. Öğleden sonra yola çıktık Ankara'dan ve e, saat on iki gibi Hatay'daydık. Ve şimdi yürüyüş için Antakya'da merkezde bekliyoruz. Yoğun güvenlik önlemleri de var. Normal tabii. Böyle bir büyük kalabalığın ve hüzünlü kalabalığın olduğu yerde her türlü provokasyonun mümkün olmasını da göz önünde tutarak polis de gereken önlemleri almış görünüyor. Evet.
Büyük bir facia tabii ki. Üzgünüz. Ee, anmaya geldik. Çok da söylenecek bir şey yok. Acıları paylaşmaya geldik.
Belli değil. Adeta ilk günkü felaketiyle Hatay duruyor ve depremzedelerin <clears throat> mağduriyeti sürüyor, devam ediyor.
Evimiz az hasarlı. Hasar falan yok ama işte bu ay rezerv alan Evet, şu an mağdur durumdayız.
İlan edildi.
Evimizi yıkacaklar.
Yani yıkacaklar ve sizi çıkartacaklar oradan.
Evet.
Peki size e, nerede nasıl ev vereceklerini söylediler mi?
Yani bunun üç katı para isteyecekler büyük ihtimalle. Çünkü yani bizim evimiz maliyeti şu an üç milyon olarak çıkartacaklar.
Nasıl vereceksiniz onu? Çok şey değil ya.
İşte
Yıkma, yıkım parası da dahil hepsini istiyorlar.
Yıkım parasını alacaklar, evet, evet. Normalde siz o evde oturabilirsiniz yani. Evet.
evet, normalde oturabiliriz. Hatta tadilatını da bu ay yapıldı.
Evet.
Bitti her şey. Şimdi rezerv alan ilan edildi.
Elektriği suyu var mı evinizin?
Yok, daha bağlı.
Bağlanmadı. Ama bundan sonra da bağlanmazlar çünkü rezerv alanı ilan ettiler.
Evet.
Anladım. Böyle alıyorlar. İnanılır gibi değil.
Yer de göstermiyorlar.
Hoş bulduk, hoş. Ellerinize sağlık.